Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler var neler yok. Bayağıdır video çekmiyorum. Unutmuşum çekmeyi. Şimdi niye kaldırımdayım? Trafik var da o yüzden. Yoksa kurallara uyan bir insanım yani, sıkıntı yok. <laughs> Kesinlikle uymuyorum. Şimdi niye altımda sıfır dokuz vardı? Benim bin R'ım nerede? E, yeni motor aldım, o nerede diye bir aklına sorulur yani. Niye altımda dokuz var arkadaşlar şu an? dokuzun sahibi ben değilim, arkadaşım. Tamam dur, bas, basıyorum diye konuşamıyorum. <laughs> Konuşacağız ama konuşamadım he. Arkadaşlar ben bir motor aldım. bin R. Hani M T'yi sattım. Sattıktan sonra R yirmi beş aldım. R yirmi beşten sonra bin R R aldım. Aldım ama ben göremedim o motoru. Hani ustadan ustaya gittik. Hani ustadan en son motorumu aldım. Ee, hani aldığım kişi çok iyiydi ama motor iyi değildi. Aldığım kişi çok iyi bir insandı. Ama hani o da bilmiyordur motorun böyle olduğunu belki. Adama bir şey diyemem. Ama yanlış yapıldı biraz da. Hani motor tamirden çıkmadı aldığım günden beri. Ondan sonraki şeyler, süreçler, ben bu motora e, en az bir yirmi otuz milyar para harcadım. Harcadıktan sonra çıktı. Çıktığı ilk gün motor kol çıkardı. Şu an ekrana koyarım o resimleri. E, motoru ben sürmüyordum. Çapın sürüyordu. Bir anda yüz seksen ile giderken gazı kapattım diyorum diyor çapın. Ve tersten kol çıkartıyor. Yani motor kompresöre bindikten sonra kol çıkartıyor. Bunlar da tersten şey diyorlarmış, kol çıkartma diyorlarmış. Ben bilmiyordum. Hani olaylar böyle şu an. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Motor kol çıkardı. Görünürde seksen milyar gibi bir masraf var. Hani her şey sıfır takılırsa artık kol çıkarttıktan sonra da zaten sıfır takılması lazım. Hani görünürde böyle bir masraf var ve ben bunun masrafının altından kalkamam. Yani böyle bir masraf beni aşar. Daha motoru hiç süremedim arkadaşlar. Benim daha üç yüz yapma planlarım vardı. Motoru süremedim ve bari bir sürseydim hani. Sürdükten sonra keşke kol çıkarsaydı acımazdım. Yani bari, bari böyle bir beş bin on bin kilometre yapsam eyvallah derdim amına koyayım. Hadi kol çıkarttı sıkıntı yok derdim. Ama yok. Şu an böyle bir süreç içindeyim. Hani zaten motoru borçla harçla aldık. Bin lira aldık diye sevinirken hani sevinirken elimizde patladı.
Bu sıfır dokuzda sevmedim değil yani. bin lira sattıktan sonra bir dokuz almayı planlıyorum. Şunu yapınca tekere geliyor daha. Debriyajı tam sıkmıyorum ama. Ama güzel motor da çok güçlü motor. Ve aşırı tehlikeli bir motor. Bize gelmez. Ben alırsam sıfır yedi alacağım. Bakın tek tekere çok güzel gel-, geliyor ikinci vites gazla ama hani bildiğin savaş veriyorum motorla çek çekerken te-, tekere. Hani şimdi tekrar konumuza gelirsek, dur hızlı gitmeyeyim de. Tekrar konumuza gelirsek ne yapacağımı kesinlikle bilmiyorum. Bir arar aldım ve elimde patladı. Şu an işte arkadaşımın motoru çekiyorum yani videoyu. Başka hiçbir şey yap-, yapamıyorum. Şu an motor tamir, tamircide. Hani bakalım belki motoru toplayabileceğiz, belki toplayamayacağız. Toplayamazsak eve koyacağım motoru, bekleyecek yani. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ama eve koyacağım gibi, gibi, gibi de gözüküyor yani. Başka bir seçenek yok şu an. Çünkü o, o kadar para verdikten sonra böyle bir, bir şey olması çok sıkıntı, sıkıntı ve kötü. Neyse biraz gazlayalım. Ya gazı daha tam çevirmedim. Trafik de var ya. Ya bu, bu kara shifter var ya. O kadar güzel bir, bir, bir şey ki. Bakın. Bak elim debriyajda değil. Önde trafikler var. Çok trafik zamanla çıktık ya. Lan yürü git. Bak kafama indirecek. Bir şey demedim oğlum, bir şey demedim. Motoru kafamıza indirecek. Motor shifter'a geçmedi. Hah. Al şimdi yedi mi olacaktı da teker yapacaktım. Yediğimiz yok ki teker yapalım.
Hard C B F'ler. Ya şunun şu shifter sesi var ya. Onun kadar güzel bir şey görmedim ya. Bir de patlatsa, alev atsa kesinlikle alev atmıyor motor. Yok yok ben yapmam. Yok yok ben yapmam, ben yapmam. Üçte gelmiyor lan, çekemiyorum. Üç oğlum üç. Ben yapamıyorum teker. <laughs> Altı diyor yok. Alttan böyle kol çıkartacak. <laughs> Arkadaşlar kol çıkartmak o kadar kötü bir, bir, bir şey ki. Daha önce motor sarması tamam eyvallah. Yani bak binalar sarsa üzülmezdim ama kol çıkartması üzdü beni. beni. Bakın sert gazımla ne oluyor motor? <laughs> Bakın sadece ikide sert bir gaz vereceğim. Ve ne oluyor? Motor çıldırıyor. Ya shifter'a çakıyorum düşüyor. Daha ne kadar gaz vereceğim amına koyayım. Nasıl teker yap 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 yapılıyor bu motorda? Cidden nasıl teker yapılıyor bu motorda? Ah bak. Yapıyorum ama yok, düşüyor amına koyayım. Bize gelmez. Yapmam. Bir veda.
Çekiyorum bir daha geliyor. <laughs> Nasıl motor? Arkadaşlar videomuz hani anlat, anlatacaklarım bu, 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 bu kadardı. Hani sizi seviyorum. İnşallah diğer videolarım bin lirayla gelir. Ama gelmeyecek galiba. Hani öyle bir imkan yok. İnşallah gelir ama isterim gelmesini. Aman ablam dur bakalım, abimmiş. Ben geçeyim de. Kendinize dikkat edin. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.